Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere farklı yapılış tekniğiyle ve bütün püf noktalarıyla yumuşacık tel tel ayrılan poğaça nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Ayrıntıları kaçırmamak için lütfen videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Buyurun yapımına geçelim. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt ekliyoruz. Ben suyu sıcak ekledim. Sütü de normal derecede ekledim arkadaşlar. Bu şekilde dengelemiş oldu. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket de yaş mayayı yoğurma kabına alıyoruz. Karıştırdıktan sonra 5 dakika mayanın aktif olmasını bekliyoruz. Kullanacağımız maya mutlaka taze olmalı arkadaşlar. Bayat bir mayayla yumuşacık poğaça elde edemeyiz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayırıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağını da ilave edip karıştırıyoruz. Ununu yavaş yavaş ilave ediyoruz. İlk etapta yarısını ekleyip karıştırıyoruz. Bütün hamur işi tariflerimde söylediğim gibi arkadaşlar ununu yavaş yavaş ilave edin. Ben toplamda 8 su bardağı un kullandım ama bu unun markasına göre değişebilir. Dediğim gibi mutlaka yavaş yavaş ekleyin. Hamurumuz elle yoğrulacak kıvama geldi. Spatulayı çıkarıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Ben 10 dakika kadar mutlaka yoğuruyorum arkadaşlar. Çok yoğurduğumuzda hamur daha güzel oluyor. Tel tel oluyor mayalandığında ve piştiğinde de çok güzel oluyor. Hamurun kıvamını anlamak için mutlaka elimizi temizlememiz gerekiyor. Aksi halde hamur sürekli elimize yapışıyor. Böyle temizliyoruz. Çok az un serpiyoruz ve hamuru toparlıyoruz. 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurun kıvamı çok güzel oldu. Aynı makinede yoğrulmuş kıvama geldi.
Elimize çok az sıvı yağ alıyoruz. Hamurun üzerine sürüyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Yarım saat kadar mayalandırmaya bırakıyoruz. Yarım saat sonra hamurun üzerini açıyoruz. Tekrar 2-3 dakika daha yoğuruyoruz. Elimize biraz sıvı yağ alıp tekrar üzerini kapatıp yarım saat kadar daha mayalandıracağız. Bu şekilde mayalandırdığımızda gerçekten poğaçaların kıvamı pamuk gibi yumuşacık oluyor. İkinci aşamada gördüğünüz gibi hem çabuk kabardı hem de daha fazla kabardı ilkine göre. Hamuru tezgaha aldık ve içerisindeki maya kokusunun çıkması için havasını aldık. Toparladıktan sonra bezeleri ayırıyoruz. Hamurun havasını almazsanız arkadaşlar piştikten sonra maya kokusu olur. Bezeleri ayırdıktan sonra artık şekil vermeye geçebiliriz. Ben bu şekilde yaptım ama dilediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, yakınlarınızla da tariflerimi paylaşabilirsiniz. Hamura şekil verdikten sonra üzerine bir bezle kapatıp 5 dakika kadar mayalandırıyoruz. Bu şekilde tam 3 kez mayalandırmış olduk hamurumuzu.
Poğaça yaparken önemli püf noktalarından birisi de hamurumuzu sıcak fırına vermek. Mutlaka ısınmış fırına vermenizi tavsiye ediyorum. Eğer soğuk fırına verirseniz poğaçalar sert sert olur. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürdükten sonra güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalar pişip fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez kapatıyoruz ve 10 dakika kadar mutlaka dinlendiriyoruz. Fırından ilk çıktığında üzeri biraz sert oluyor. Bu şekilde beklediğinde, dinlendiğinde yumuşacık oluyor arkadaşlar. Sizlere poğaçaların dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Böyle bölerken de videoda da görüyorsunuz. Sanki açma gibi tel tel ayrılıyorlar. Umarım videomu kaydırmadan, hızlandırmadan, atlamadan izlemişsinizdir. Bütün püf noktalarını sizlere vermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.